Merhaba sevgili yardımcılarım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ama geç geldiniz.
Yok canım, nereden çıkarıyorsun? Tam vaktinde geldiler.
Biraz geciktiler. Gak!
<laughs> Bugün yine huysuzluğun üstünde karga. Ya siz onu aldırmayın çocuklar. Bugün en hızlı tilki belli olacak ya. Galiba biraz kıskanıyor.
Ben kıskanmam. Gak! İmrenirim.
E o zaman başka. İmrenmek kötü bir şey değil. Daha çok çaba sarf edip istediğin şeylere ulaşmanı sağlar. Ama kıskançlık iyi bir duygu değildir. Kıskanç kişiler oldukları yerden bir adım öteye gidemezler. Öyle değil mi karga?
Öyle. Gak! Ama ben hop diye uçarım.
Tabii tabii. Sen zaten kıskanç değilsin ki. Ben öylesine diyorum, hani sözüm meclisten dışarı. İçinizden biri bu haftaki internet bilgisayarının sahibi oldu. Birazdan onu hep birlikte tanıyacağız. Ama önce hafta boyunca izini sürdüğümüz seyyahın kim olduğunu öğrenelim. Seyahatnamesini okuduğumuz kişi ünlü gezgin İbni Batuta'ydı. Bu seyyah ömrünün büyük kısmını seyahatlerle geçirdi. Bugünün sınırlarıyla 44 ülkeyi dolaştı. O zamanki şartlarda imkansız sayılacak kadar uzun seyahatler yaparak birçok yer gezdi. Onların tarihi, etnik ve kültürel durumları hakkında bilgi sahibi oldu. Seyahatleri sonunda vatanına döndüğünde tuttuğu notları bir katibin yardımıyla kitap haline getirdi. Bu kitabın aslı olan 640 yıllık el yazması bugün Fransa'nın başkenti Paris'teki bir müzede saklanıyor. Ne kadar ilginç değil mi?
İlginç. Gak! Ama ödülü kim kazandı?
Onu bize sen söyleyeceksin karga. Kim kazandı?
Haftanın kazananı Furkan Eruysal.
Aferin sana. Hızlı, zeki ve çok çalışkan olduğunu ispat ettin. Tebrik ederiz. Bilgisayarını güle güle kullan. Bu hafta ödül alamayanlar sakın üzülmesin.
Üzülmeyin gak!
Evet, hiç üzülmeyin. Çünkü oyunumuz devam ediyor. Yarın yepyeni bir konuyla burada olacağız. Siz de sakın geç kalmayın.
Hoşça kalın.